Arkadaşlar, bugün dün yaptığımız bir gerçeği açıklayacağım arkadaşlar. Dün söyleyemeyeceğim ya. Hakikaten söyleyemeyeceğim. Ayağıma bir şey olmuş mu? Bakayım. Arkadaşlar, dün kaza geçirdik. Araba bir arabayla çarptı arkadaşlar. Araba kazası oldu. Arkadaşlar, dün araba kazası oldu. Abim kafasını vurdu, ben ayağımı vurdum arkadaşlar. Ama iyiyiz şu an. En son attığım videoda şu an yükleniyor arkadaşlar. Diyeceğim bu. Bir teşekkür, geçmiş olsun yazın yorumlara, yeter arkadaşlar. Bir daha abone olun. Arkadaşlar görüşürüz.